Baş ağrısı migren. Her baş ağrısı migren midir? Migren tanısı nasıl konur? Migren tanısı nasıl konur? Migren tanısı hastanın öyküsüyle, anlattıklarıyla ve fizik muayene bulgularıyla, klinikle konur. Yani bir tomografi, M R çekerek migren tanısı konmaz. Bir insana sen migrensin diyebilmemiz için nörolojik açıdan hiçbir problemimin olmaması gerekiyor. Yani o yüzden nöroloji doktorları değerlendiriyor. Başka bir problem olmadığını ispat ediyor. Sonra senin anlattıklarınla, hikayenle ve klinik muayene bulgularınla migren tanısı konuyor. Migren tanısını koymak için bazı kriterler var. Nedir bunlar? Bir, senede kaç defa atak geçiriyorsun?
Senede değil, ayda mesela.
Geçirmiş olduğun atağın süresi, bir atak başlığında ne kadar sürüyor? Ağrının tipi, ağrının yeri, mesela neresi ağrıyor, başının neresi ağrıyor? O çok önemli. Ağrının şiddeti çok önemli. Bununla beraber ağrıya eşlik eden başka semptomlar var mı? Mesela görme bulanıklığı, bulantı, kusma, buna benzer başka ekstra ilave bulgular var mı yok mu? Semptomlar var mı yok mu? Bunlar çok önemli. Dolayısıyla migren tanısını aldıktan sonra biz ne yapıyoruz? Migrenin önce nöroloji hekimlerimiz medikal tedavilerle tedavi etmeye çalışıyorlar. Ancak bu tür migren ağrılarının bir de alternatif bir tedavi yöntemi var. Nedir bu? İşte toksin uygulaması, botoks uygulaması. Şimdi botoks uygulamasında ne yapıyoruz migren tedavisinde? Birçok bölgeye botoks yapmamız gerekiyor. Bunu şimdi genç meslektaşlarım için anlatıyorum. Şimdi ne var burada? Procerus kası var, korrugatörler var. Onları rahatlatmamız gerekiyor. Frontalis kası var. Onu rahatlatmamız gerekiyor. Temporal bölge var. Onu rahatlatmamız gerekiyor. Bununla beraber özellikle oksipital bölge dediğimiz ense, ondan sonra paraspinal kaslar, boyun kasları, hatta trapez bölgesine bile, trapez kasına bile botoks yapmak gerekiyor. Yani tabii ki bunun ünitesini ayarlamak çok önemli ama botoksu ben migrende bu saymış olduğum yedi kas grubu bölgesine yapıyorum. Yaklaşık otuza yakın bir enjeksiyon yaparak ancak bu migrene bağlı baş ağrısını azaltabileceğimiz, atak sıklığını azaltabileceğimiz anlamına geliyor.